Bir kısmı öz eleştiri verdi bu konuda. Unutalım gitsin, toplumsal kutuplaşmayı germeye, çoğaltmayalım diyorlar. Yani bir anlamda affedin bizi, gül gibi geçinip gidelim falan diyorlar. O dönem ama işte bir askeri vesayet vardı, fiili, basbayağı fiili bir darbe oldu yani 28 Şubat'ta. Sonuçları itibariyle yönetim uzaklaştırıldı. Toplumun bir kesimi üzerinde inanılmaz bir baskı kuruldu. Daha ne olacaktı? Yani gayet organize bir şekilde bir darbe yapıldı ve işin ucunda silah vardı. Yani bugün bir baskı varsa bile bu baskının ben somut bir gerçeklikten çok havayla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum ve bu algının yaratılmasından siyasi sonuç çıkarmak isteyenlerin bu algıyı bilinçli olarak yarattığını düşünüyorum. Ya işte Mustafa Mutlu, Vatan Gazetesi'nde kaç kişi okuyordu Mustafa Mutlu'yu? Etkisiz eleman bir yazardı. Yani ilkokul 5. sınıf çocukların yazdığı kompozisyonların onun yazılarından daha iyi olduğuna eminim. Yani böyle bir yazara patronu işine son verdi. Bir adam birden demokrasi kahramanı falan oldu mesela. Niye? İşte bir diktatör var, bir baskı uyguluyor ve işte bunun yazdıklarından hükümet rahatsız oldu. Bunu somut olarak, bunun bir somut göstergesini görmek gerektiğini düşünüyorum ben. Yani patronlar ya da genel yayın yönetmenleri kendi alanlarını, iktidar alanlarını ve kendi mesleklerinin ahlakını koruyamıyorlar. Ya da o yazarı zaten istemiyor, göndermek istiyor. Böyle anlaşılmasını istiyor ama bunun siyasi bir sonucu var çünkü hani resmi havayı tamamlaması bakımından. Hani böyle sakıncalı tarafları olduğunu düşünüyorum. Bazı sorunlar da vardır medya içinde. Yani hepsini bir kanaatle temize çekemem. Ama sorun neyse hani adını koymak ve tek tek olaylar üzerine konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle yuvarlayınca olmuyor. 28 Şubat'ta kıyaslanacak bir durum asla yok.
Evet.
Ben yani dışarıdan bakıldığında yandaş bir medya mensubu olarak görülüyorum değil mi? Ama ben size diyorum işte, patronum bana şununla röportaj yapar mısın Fadime diyor soruyor. Ben de hayır yapmam diyorum. Desinler onlar da şunu atar mısın dediğinde atamam kardeşim desin genel yayın yönetmeni. Niye diyemiyor? Yani kendi mesleğine, kendisine saygısı olan bir insanın bunu yapması gerekir. Hem bunu yapmayıp hem de ondan sonra böyle ağlamanın bir anlamı bence yok. Hani bunun bir, ben şeyini görmek istiyorum. Eğer bugünkü siyasi iktidar, siyasi gazete yönetimlerini arayıp da X kişiyi işten at diyorsa, Dendiyse o genel yayın yönetmenin yayın çizgisi de zaten belli o gazetenin de. Radikal'in ya da atıyorum Taraf'ın ya da herhangi bir gazetenin neyse onun durduğu yer belli. O yazar istenmiyorsa ve hükümet kanadından oraya böyle bir baskı geliyorsa o baskının telefon kaydı mıdır, mail midir, not mu yazıp gönder, nasıl ona ulaştırılıyor o bilgi? Onun kaydını tutsun kardeşim, gazetecisin sen. Belge getir. Bitsin bu iş. Yani ben de zan altında kalmayayım burada, bu işin hiçbir yerinde değilim. Ve ben kendi alanımı ve ahlakımı korumaya çalışıyorken niye böyle bir zanla karşılaşayım ki ben? Yani bu soru bana mesela sorulmaz. Hani gazeteci olarak tabii ki sorulabilir de. Hani burada yandaş medya etiketi yapıştırılmaya çalışılıyor üzerime. Diyorum ki yapmam. Bitti.
Evet. Şimdi o etiketleri yapıştırmak çok kolay. Yani bir proje ya da bir organizasyon içindeyseniz, yani şimdi Milli Gazete nasıl bir gazete? Muhalif. Ama ben Milli Gazete'de yazan birisi olarak birilerine göre sırf gezi olaylarında edebiyatçıların tutumlarını ortaya çıkardığım için, araştırıp yazdığım için yandaş yazar olarak beni lanse ediyorlar ve link veriyorlar.
Çok kolay tabii.
Ya akıl mantık sığmıyor çünkü Milli Gazete'deki bir yazar nasıl yandaş <laughs> yazar olabilir?
Yazabilir.
Verilen link Milli Gazete'ye.
Böyle bir şey olamaz.
Yani
Bence bunu söyleyenlerin kendilerinin patronlarıyla böyle bir ilişkisi var ya da bir siyasi kanatla.
evet. Mutlaka. Evet.
Yani açıkça bugün gazete, işte Türkiye seçimlere gidiyor. Bugün açıkça bir sürü köşe yazarı resmen şu kişiye oy verin, şuraya vermeyin, oyları bölmeyin, resmen siyasi propaganda yapıyor.
Evet.
Onlar yandaş olmuyor.
Evet.
Söz Prensesi yandaş olmuyor.
Yani
<laughs> Yani.
Şerefsiz yandaşsın sen.
nasıl oluyor bu iş?
Onlar çığlık Emin Çölaşan her gün kan kusuyor mesela.
Nasıl oluyor anlamıyorum yani yine insanları tasnif etmek, kategorize etmek, tanımlamak hiyerarşik olarak onlarda. Ahlaki üstünlük hala onlarda. Nasıl yani?
Objektif bizi hiç şey olmadı.
İktidarın yanında olmakla muhalefetin yanında olmak arasında fark var yani.
Evet.
Hani ben sözü meclisten dışarı, hani onu baştan söyleyeyim de sizin duruşunuz her zaman çok daha kıymetli.
Nasıl?
İktidarın yanında olmakla muhalefetin yanında olmak arasında bir fark var yani. Hani yandaşlık orada hani söz konusu oluyor.
Ama bence şöyle, tabii hani iktidara atfen yandaş deniyor. Yani iktidara yandaş deniyor elbette hani tanımlama bakımından ama hani yandaş kavramının vurguladığı şey kime daha fazla oturuyor?
Evet.
Hani bir ona da bakmak lazım.
Bir de hani iktidara da muhalif olmak zorunda değilsiniz ki. Yani iktidarın yap, ben çözüm sürecini destekliyorum. Çözüm sürecinin arkasında kim var, kim yapıyor bunu? Görüyorum kimin yaptığını. Hani bakanlarla filan hani böyle off the record ortamlarda da konuştuğumda görüyorum hani ne yapıldığını. Ben şimdi çözüm sürecini destekliyorum diye, bu süreci de hükümet yürütüyor diye AK Parti yandaşı mı oluyorum? Ben bu konuda evet bu konuyu destekliyorum, bu süreci ya da X meselede de destekliyorum ama ötekinde beğenmiyorum yaptıklarını. Onu da yazıyorum, söylüyorum. Hani eleştirel olmakla muhalif olmak ayrı bir şey. Böyle hani ezbere bir muhalefeti anlamıyorum, tasvip etmiyorum. Türkiye için en yanlış şeyin bu olduğunu düşünüyorum ama eleştirel bir tavrım var. Olumlu ya da olumsuz.
Orada bir arkadaşımız, genç arkadaşımızın sorusu var.
Şunu söyleyeceğim. Bu bahsettiğiniz medyadaki bozuklukların, gazetelerin gazetelerdeki bu karalıkların, çarpıtmaların, bu hengamenin içinde siz ve bir diğer bayan arkadaşımız Halime Hanım pazar günlerimizi dolduran gerçekten güzel bir ek. Hatta artık ek demiyorum, başlı başına bir eser ortaya çıkarttı.
Ay sağ olun.
Açık Görüş ekolü oldu artık yani.
Ay, teşekkür ederim. Çok sevinecek.
<laughs> Sizin de sevinmeniz gerekiyor bence.
Ben de seviniyorum. <laughs>
Bu açık görüş gerçekten ne okuduğunu bilen, doğru düzgün bir şeyler okumak isteyenler için iyi bir kapı açıyor.
Hı hı.
Bu noktada hani bir teşekkürümü sunmak istedim.
Çok sağ olun.
Sorum da şu olacak. Bu Akil İnsanlar Heyeti çok farklı insanların, yani farklı görüşlü insanların ve yani farklı cinsiyetli insanların bir arada olduğu bir heyetti. Ortak bir gaye, amacı etrafında şekilleniyordu. Yani işte erkeği de vardı, bayanı da vardı, sosyalisti de vardı, sermaye sahibi olanı da vardı, başörtüsü de vardı, başarıcı da vardı. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şunu merak ediyorum, acaba siz kendinizi ben şuraya yakın hissediyorum, hani belki hani özel de olabilir, belki sorulmaması gerekiyor da olabilir. Hani şuraya yakın hissettim, yani hiç düşündünüz mü? Acaba ben neredeyim, nerede hissediyorum kendimi? Veya
Akiller içinde mi?
evet, erkekler için hani az önce bahsettiniz ya, saatlerce hakaret dinlemek zorunda kalıyordum o insanlara. Hani o hakaret dinlemenize sebep olacak şey, bir gaye, hayal, bir ideal neydi yani? Sizi bağlayan şey neydi? Teşekkür ederim.
Yani bu hani saydınız ya kategorik olarak işte. Yani mesela Akif'lerin heyetinde tabii ki biz birbirimizden farklı insanlardık. Yani işte bir tarafımda Baskın Oran oturuyordu, bir tarafımda Hasan Karakaya ya da işte Arzuhan Yalçındoğan ya da işte Hasan Karakaya mesela yıllarca Akit Gazetesi Aydın Doğan aleyhine yayın yaptı.
Çatışması, evet.
Onlar yan yana oturabildiler. Yani ben hepsiyle bir şekilde daha rahat konuşabilecek bir Var. Ama o 9 kişi ya da işte 63 kişi, 62 kişi farklı farklı insanlarız. İdeolojik olarak, yaşam biçimi olarak, inanç olarak, şu olarak, bu olarak. Bizi birleştiren bir tek şey vardı. Yani Kürt meselesini bilmek ayrı bir şey, çözüme inanmak, çözümün gerekliliğine inanmak da bizi bir araya getiren şey. Ve bunun için elini taşın altına koyabilmek. Yani çünkü biz yani bir şekilde bu hani akillik süreci bitti, 2 aylık bir çalışmaydı, bitti. Yani bu sıfat orada kalan bir sıfat ama Türkiye için de önemli bir deneyim. Benim kişisel hani gazeteci olarak da çok önemli bir deneyimdir benim için. Ama hani bu insanlar oraya oturdu. Birbirimiz mesela o meselenin çözümüyle ilgili farklı şeyler düşünüyoruz. Bazen ben mesela bazılarının diyelim ki Baskın Oran'ın aslında son söylenecek şeyi ilk başta ve kanırtarak söylemesini bazen ya hoca şimdi niye bunu söylüyor? Çünkü o onu anlattığı anda salonda bir başlıyor diyelim ki, değil mi? Hani kendini yere atan kadınlar vardı. Şimdi çünkü o zıplatıyor onu, tamam mı? Ben de duygunun bu meselede duyguların yönetiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bir algının ve duygunun yönetimi çözüm için özellikle düşünülmesi ve adım adım gidilmesi gerekiyor. Baskın Hoca da son söylenmesi gerektiğini dan diye söylüyor. Özellikle Beril Zincir mesela. Tamam mı? <laughs> Dolayısıyla salon zıplıyor. Şimdi uğraş o salonu tekrar yatıştırmak için. Yani, şeyle ilgili olarak hani akillerin içinde sanıyorum en makulleri bendim. <laughs> Yani hani yaş olarak hepsinden küçüktüm ama hani bizim heyette hani Fuat Keyman da çok o şeydi, hani bunu gözeten biriydi. Avni Özgürel öyleydi. Tarhan Erdem de çok mesela bazen çok sinirleniyordu. Hani bizim hepimizin büyüğü ama işte hani bazen öyle bir şey söylüyor ki orada söyleme ya. <laughs> Hani sonra söyle. Yok. Orada söylüyordu. Dolayısıyla hop başka bir şey oluyor o anda hani asıl konuşman gereken konu falan. Ben içlerinde en makulleriydim. <laughs> Yani ona giderek daha fark ediyorum öyle olduğunu. Biz birleştiren de çözüm süreciydi yani.
Evet.
Yani buna inancımız.
Evet, Fadime Hanım, gerçi biraz konu değişti ama ben az önceki konuya tekrar dönmek istiyorum. Şimdi bu 28 Şubat sürecinde rol alan aktörlerin bir kısmı özellikle askeri kanat biliyoruz.
Bir saat kaldı abi. Bir saat.
Şu anda yargı sürecinde bir kısım ceza aldı. Bilinen bir şey. Fakat hala bu konuda özellikle 28 Şubat sürecinde büyük ciddi rol oynayan medya ayağı hala karanlık.
Evet.
Bu sormak istediğim şey şu. Burada yargıda bir problem var, medyaya bunu kullanmıyoruz.
Yoksa kanun kuralları medya konusunda bir yargı, hukuki işlem başlatılmadı. Buradaki problem nedir? Bir gazeteci olarak gözlemleriniz nedir, düşünceleriniz nedir? Bunu merak ediyorum sorusu teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi 28 Şubat yargılaması ile ilgili olarak hani ben de bunun eksik başlamış bir yargılama olduğunu düşünüyorum. Bunun çünkü sadece askeri ayağı yok. Yani bunun sivil ayağı da asıl. Yani askerler biraz figürandı. Yani eli silahlı figüranlar olarak kullanıldı ama bunu organize eden, motive eden, havayı oluşturan ve bunu meşrulaştıranlar başkalarıydı. Yani işin içinde sendikacılar var, STK'lar var, medya var, iş ve yargı var. Yani bunun eksik başladığını düşünüyorum. Ama bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bir komisyon çalışması yapıldı. Ve orada bir sürü insan dinlendi. Artık bazı belgeler, bilgiler. Çünkü 28 Şubat üzerinde aslında konuşulmamış çok az şey var. Bunun yargıya aktarılması lazım. Orada bunu engelleyen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama mesela diyelim ki Gezi olaylarının, Gezi'nin hani evreleri ve bileşenleri çok farklı. Ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Oradaki toplumsal itirazı anlamak, dinlemek ve karşılamak lazım. Hani topyekün yapıştırmamak gerekiyor. Ama oranın temel motivasyonunun ne olduğunu ben görebildim, gördüğümü zannediyorum. Yani o da işte Türkiye'nin şu gidişatını çözüm süreci de dahil olmak üzere, demokratikleşme, sivilleşme dahil olmak üzere bir böyle aks değişikliğine yönelik bir şeydi o. Bunun da bununla bir ilgisi var. Mesela aynı kişiler 28 Şubat davasını çok da açmayalım. Öyle toplumun her kesiminin de yargılayamayız. Medyada bir iki kişi fikrini beyan etti, böyle dedi diye onları da mı hapse tıkacağız diye hani affedelim gitsin, anlaşalım, helalleşelim diyen bir kesim var. Medyada özellikle hani kendilerine geldiğini gören, geleceğini gören insanların yaygın olarak yazdığı bir şey bu. Ama ben çok orada kalacağını düşünmüyorum. Hani bu yargılamanın genişleyeceğini düşünüyorum. Ama yargılanmalı mı? Hani somut veriler, savcı bunu elde edecek tabii ki. Eğer somut veriler yargılanmayı ve cezalandırmayı gerektirecek veri olursa yargılansınlar. Niye affedelim? Kim kimin hakkını affediyor? Yani insanların hayatları mahvoldu. Yani insanların çok genç kızlar üzerinden sırf düşündüğünüzde bile hayatları böyle gidebilecekken şöyle gitti. Yani kimin bunu yapmaya hakkı var ya da kim kimin hakkını affedecek? Yani böyle bir şeye bence de izin verilemez. Ama bu yargılamadan daha ağır olan şey ve şu anda olmayan şey bunun toplumsal anlamda kınanması.
Toplumda bu kişiler kınanıyor, biliniyor az çok ve kınanıyor da ama bakıyorsunuz sonuç yok. Yani adam hala o koltukta, hala üstenci bir şekilde mesela oturup bana yandaş diyebiliyor. Hani hala tanımlama ve bir şey atfetme yetkisi görüyor kendinde ve bu bir şekilde tutuyor. Hani bunun olmaması gerekiyor. Mesela bu önemli bir cezalandırma bence. Niye itibarlılar hala bu isimler? Basbayağı onlar yaptılar.
Ama onlar da ayakta kalıyorlar işte. O yasalarla ayakta.
Ya o, evet ama işte buradaki şey yargılamadan çok toplumun önündeki bu pozisyonlardır. Yani hala tasnif etme yetkisi görüyorlar mesela. Hani ben ben olayım, biz olalım anlamında demiyorum. Eşit olalım. Niye onlar da olsun?
Evet.
Sorun burada zaten.
Zaten sorun eşitlik olmaz.
Yani.
Peki, gerçekten rekor herhalde bugün bu bir yıldan, bir buçuk
Haftaya da
Geleyim olur.
yıldan beri çalışmaları yapıyoruz.
<laughs> Bursa'da görmek istediğim yerler var hala.
Evet, evet. Biz
Ya.
değerli <laughs> Fadime Özkan hanımefendiye teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok.
Bizi kırmadı geldi.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Estağfurullah. <laughs> Yani
Geldiğiniz için hakikaten çok çok mutlu ettiniz beni. Çok sağ olun.
evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Biz hemen bitirmeden önce birkaç duyuru yapalım. Yine bugün bahsetmedik. Fadime Özkan Cuma günleri geçen hafta başladı herhalde. Sky TV 360 derece mi?
Evet. Sky Türk.